Evet dostlar, bugün Manisa'nın Demirci köyündeki şifalı suya gidiyorum. Çoğu şeye faydalıymış. Ben daha önce birkaç defa gittim. Bir yol videosu çekeyim dedim. Bugün on dokuz Mayıs, on dokuz Mart iki bin yirmi üç. Ee, sudan sabahleyin aç karnına içmem gerekiyormuş. Orada bir iki gün kalacağım. İnşallah. Ee, arabada kalıyorum. Karavanda. Ve sabahları aç karnına içeceğim o sudan. Ee, bu suyun tarihi çok eskiymiş. Rivayetlere göre Osmanlı döneminde yaralı askerler geliyormuş suya, yaraları temizleniyormuş suyla ve şifalı oluyormuş, iyileşmesine yardımcı oluyormuş. Zaten suyun da ismi Yaralı Pınar. Türkiye'nin çoğu yerinden su almak için gelenler var. Tabii ne derece doğru bilemiyorum. Bu benim üçüncü gidişim. İdrar yolları ile ilgili e, faydası olduğunun bilincindeyim. Yani onu denedim. İdrar yolları rahatsızlığı olanlar gelip bol bol bu sudan alıyorlar.
Ben İzmir Kemalpaşa'da oturuyorum. Ee, suyun bana uzaklığı yetmiş kilometre. Ee, şu anda Turgutlu Manisa arasındayım. Aşağı yukarı bir saat sürüyor. Ee, köy, o Demirci köyü küçük bir köy, dağ köyü. Sanıyorum e, beş altı yüz metre rakımlı bir yer. Köyde bakkal vesaire yok. Ee, giderken tedbirli olmakta fayda var. İşte yiyecek, gıda falan filan. Ee, su tapulu bir arazide. Yalnız sudan para mara almıyorlar. Orada çay kahve içme imkanım var. Ee, bazlama falan yapıyorlar. Gözleme, bazlama ne galiba. Onu, ondan yapıyorlar. Bir mescidi var, tuvaleti var. Bir çamlık e, arazinin iç dibinde. E, velhasıl e, son yıllarda bu, bu tür tedavilere milletin rağbeti var. Çünkü bir gerçek var. Bunu ben de yaşadım, yaşıyorum. İçtiğimiz, tedavi için içtiğimiz, yediğimiz neyse bütün ilaçların yan tesiri var. Bu bir gerçek, bundan kaçamayız. Zaten bir araştırmacı dinlemiştim. Hindistan, Çin, Japonya, Malezya gibi uzak doğu ülkelerinde insanların yüzde altmış beş yetmişi geleneksel tıpla tedavi oluyorlarmış. Doktora falan gitmiyorlarmış. Yani e, kim ne derse yalan der. Ben çünkü yaşadığım için söylüyorum. İlaçların yan tesirleri var vücuda. Atıyorum, tansiyon ilacı içiyorsun. Tansiyona bir düzenleme getiriyor belki ama onun yanında üç beş on tane yan tesiri var. Mesela ben bir tansiyon ilacı içiyorum. Bir ara merak ettim, bakayım yan etkileri nelerdir diye. Bir açtım prospektüsünü. Ya gözlerime inanamadım. Gerçekten e, bir tansiyon için aldığım ilacın az veya çok orta şeklinde vücuda kırka yakın yan etkisi var. kırka yakın. Bu az bir rakam değil. E haliyle insan böyle doğal işte sular, doğal ilaçlara yöneliyor. Allah hastalara şifa versin. Şimdi şu anda Manisa'ya az kaldı. Manisa'dan sapacağım Saruhanlı'ya. O Saruhanlı yolundan da o köye sapacağım. İşte olay böyle. Seçimlere elli dört gün falan kaldı. Seçimlerden sonra Trabzon'a gideceğim nasip olursa inşallah. Trabzon'da birkaç ay kalıyorum. Ben aslen Trabzonluyum. Bizim orada bir dağ yaylada, yaylada dağ yay-, yüksek bir rakımda dağ yaylasında maden suyu var. O su da çok önemli, ünlü. Orada inşallah gittiğimde orada kalacağım üç beş gün. Kamp yapacağım, o sudan içeceğim. Ee, çünkü ben prostat şüphem var. Şeker de var. Ee, İnşallah faydasını görürüz.